Şu anki yerimiz olmamız gereken noktanın çok çok altı. Bunu neye bağlıyorum? Birincisi o ilk o spekülatif spike, hani e, o ilk gelen altmış dolara çıkışımız tamamen spekülasyon üzerineydi. Yani ismini duyan bir anda atlamıştı sisteme. Ve tabii ki ne oldu? Bu genelde bu spekülatif olay ilk kez kriptoya yeni adım atan insanlar tarafından e, gerçekleşti. İşte yok bug çıktı vesaire. F U D, bizim hakkımızda F U D dediğimiz şey kampanyası çıkartılıyor ya diğer rakip rakiplerimiz tarafından. Avalanche'ın altyapısı yetersiz. Bu böyle bir laf söylenemez. Bu dünyanın en komik lafı yani. Söyleyen söyler de kendi ne kadar bilgisiz olduğunu ortaya koymuş olur. Avalanche blockchain alanındaki Bitcoin'in white paper'ından sonra gerçekleşen son on bir senedeki en büyük atılım. Yani bu buna hani buna karşı laf söylenemez. Yani önümüze bug çıkabilir mi? Çıkar, olur öyle şeyler. Bizim insanımız da şeyden korkuyor biliyorsunuz. Bu bug'lardan falan korkuyor. Daha önce de söyledim. Yatırım konusuna gelince de beklentileri çok delice. Bana gelen mesajların bir kısmı. İşte sabah coin'inizi aldım, akşam düştü, ne diyorsunuz? Ne diyeyim bilemiyorum artık. Bence coin tutmayın diyorum o yani. Coin tutmak, yani girmeyin demem, dememiz lazım. Ee, şimdi bizim o spike'tan sonra elbette ki de yatırımcılarda bir çekinme olabilir. Bu normal bir şey. Bu bizi asla bağlamaz. Bizim önümüzdeki e, şey, yol net ve açık. Bu nedir? Wall Street'i yeniden yapılandırmak, iş akışlarına yeniden yol vermek. Burada yaptığımız altyapı çalışmaları aşikar. Şu anda daha henüz Amerika'da listelenmiş değiliz. Şu anda daha yolun çok başındayız. Şu anda dediğim gibi Apricot bitmediği için DeFi konusundaki büyük push, büyük şeyi, incentive programımızı e, hayata geçirmiş değiliz. O yüzden önümüzde bizi bekleyen çok eğlenceli, çok güzel güzel günler var. Ben onları bekliyorum. Yatırımcılarımıza da söyleyeceğim şey şudur, gayet basit. Elbette ki coin price'ı yukarıya aşağı gider. E, bu normal. E, uzun dönemde e, var olacak olan, uzun dönemde aramızda olacak olan projelerin arkasında bazı e, bariz özellikler var. Var olan bir probleme, bugün birisinin benim bu problemim var dediği o probleme bir çözüm getirmeleri lazım. Yani problem, küçük küçük bir sürü problem var. Ama en bariz problem ölçek. Çözüm getiremiyorsanız bu, yani bu noktada bu masada olmamanız lazım. Büyük olay esnek olmanız lazım. Yeni sistemlere, yeni kullanım alanlarına girebiliyor olmanız lazım. Kalıcı bir takımınız olması lazım. Bu konuya baş koymuş, ben burada mutlaka olacağım, on sene, yirmi sene, otuz sene Allah ne kadar ömür verdiyse sonuna kadar buradayım diyen bir ekiple çalışıyor olmanız lazım. Ee, ama onun dışında hani bizim insanımızın istediği ben sabah yatırayım, akşam zengin olayım ise onlara ben zaten söyleyeceğim şey açık ve net: Avalanche'ı almayın siz. Almayın. Bırakın onu bilenler alsın. Coin'leri de bırakın developerlar kullansın. Önümüzdeki announcement'larda, önümüzde var olacak, çıkacak olan Yeni gelen sistemlerle beraber zaten o kendi kendine yükselecektir. E, o yüzden de Türk yatırımcılardan, özellikle yeni gelen yatırımcılardan beklentileri delice olan yatırım isteğim almayın. Şimdi DeFi dediğimiz olayın arkasında yatan şeylerden, hareketlerden bir tanesi D E X'lerin ortaya çıkışı. Uniswap'la beraber D E X, D E X dünyası bize geldi. Ama Uniswap D E X'lerin son noktası değil asla. Uniswap fazlasıyla impermanent loss dediğimiz para kaybına sebep olacak, kapital kaybına sebep olacak bir yapıya sahip. O yüzden bundan çok daha kapital konusunda çok daha verimli çalışan merkeziyetsiz exchange'ler mümkün. Önümüzdeki aylarda onları bekliyorum. Dört gözle çok eğlenceli olacak. Çünkü bir anda Binance'e veya Kraken'e veya işte neyse exchange'lere, dünya çapındaki exchange'lere rakip olabilecek ve onlardan daha güvenilir şekilde çalışan yeni exchange'ler gelecek. Bu çok heyecanlı. Gözle bekliyoruz o konuda çıkacak olan veya atılacak olan adımları ama e, unutmamak lazım. Regüle edilemeyen bir şeyi regüle etmeye çalışan politikacılarımız var. Umarım akıllı davranırlar çünkü e, hani regüle edilemeyen bir şeye, bir şey hakkında kanun koymaya çalışmak eninde sonunda onu, onu koyan kanun yapıcıyı kötü duruma düşürecektir. Genelde Amerika'da, genelde Avrupa'da e, hafif davrandı e, şeyler, regülatörler. E, Türkiye'de bildiğiniz gibi Thodex olayı yaşandı. Bir çekince var. D E X'lerin bize getirdiği müthiş bir olay var. O da nedir? D E X'in çalışma tarzı güven gerektirmediği için Thodex'te olduğu gibi bir exit scam e, riski taşımıyor. Yani büyük bir farklılık. Bunun dışında daha başka D E X'lerin e, sahip olduğu, normal exchange'lerin sahip olmadığı birçok özellik var. Onları da, onları da bekliyorum. Uniswap bunların hepsine sahip değil. E, ama Uniswap'tan sonra gelecek ikinci jenerasyon D E X'ler çok eğlenceli olacak. Bir önceki sorunuza cevap vermeye devam edeyim isterseniz. Alt ağlar konusu çok eğlenceli bir alan. Çok kısa tutacağım. Alt ağlar sayesinde dünyanın çeşitli coğrafyalarına özel sistemler kurmak, o coğrafyalar için o onların hukuklarına, kanunlarına ve regülasyonlarına göre çalışan sistemler üretmek mümkün. E, bunu yapabilen çok az sayıda sistem var. Avalanche bunların başını çekti. Her zaman söylediğimiz, ilgilendiğimiz konulardan biri oldu. Bunun da bize getireceği çok sayıda büyük atılım var. Son olarak da identity, yani blockchain üzerinde kimlik çok iyi konu. O konuda da çok laf edildi. Yani benden önce bu konuda çok, o kadar çok laf eden, Vitalik çok konuştu bu konuda vesaire. O kadar çok insan laf etti ki ama hiçbir şey yapılmış değil şu ana kadar. Ve artık hani dünyaya göstermenin vakti geldi çattı. Blockchain üzerinde identity nasıl olmalı, nasıl taşınmalı, nasıl kanıtlanmalı vesaire. Ee, onu da göreceğiz diye bekliyorum.
Büyük bir gelişme. Bitcoin'in El Salvador gibi bir ülkeye kattığı şey nedir diye sormamız lazım. Şimdi Bitcoin için büyük bir atılım. Kripto alanı için büyük bir atılım. Sevgiyle, çok heyecanla karşıladığımız bir atılım. E, orada bir deney yapılıyor. O deneyin ben pozitif geçici geçmesini beklemiyorum. Bitcoin'in El Salvador'a çok bir şey getirmesini beklemiyorum. El Salvador sonunda küçük bir ülke olsa da günlük çalışmalarda, günlük ödemelerde Bitcoin'i e, kullanmaya kalkarsa Bitcoin'in yeterli ölçüye sahip olmadığını görecektir. Büyük bir eksiklik. E, ama Bitcoin'in El Salvador'a getirdiği çok önemli bir şey var. O da hard capped asset dediğimiz varlık. Katı sınırlı varlık ne demek? Toplamda üretilecek Bitcoin sayısı sınırlı. Ethereum mesela böyle değil. Olabilir bir sistem. Avalanche kurarken biz bu konuda çok çok düşündük ve e, grup içerisinde büyük tartışmalara sebep olan konulardan bir tanesiydi bu. Ve sonuçta biz Avalanche'i katı sınırlı bir varlık olarak ortaya çıkarttık. Bunu yapmaktaki amacımız aynı El Salvador gibi e, use case'lere cevap verebilmekti. Bildiğiniz gibi bu blockchain'lerin getirdiği veya cryptocurrency'lerin getirdiği en önemli şeylerden bir tanesi insan şeyini dışarı çıkartmak, enflasyonu kontrol altına almak, zor enflasyonlu günler sırasında bir safe haven dediğimiz güvenilir bir e, liman sunmak e, ve bunu yapmak için biz de Avalanche'te aynı Bitcoin gibi e, katı bir sınır koydu. E, bunu yapan pek fazla başka coin yok. Oradan da dikkatli, bu konuda dikkatli olmalarını. Öte yandan şeyden de uzak durmak lazım. Sürekli enflasyonu olan, yani proje sürekli yüzde bilmem kaç, işte yüzde X, Y neyse, yüzde X coin üreten bir proje ise bu dönemde toplamda hani sonsuz sayıda coin üretecek o proje. E, değerlendirmek lazım. Katı sınır olduğu zaman projenin valuasyonu, yani değerlendirilmesi çok daha çok daha net ve açık. Var tabii ki. Şimdi son yaklaşık bir ay boyunca, yani bu son Elon Musk'ın tweetleriyle bütün bu kripto piyasasının crash etmesinden hemen önceki noktadan biraz bahsetmek istiyorum. Mania dediğimiz bir akım almış yürümüştü. Çok sayıda genç, özellikle bu köpek coinleri başta olmak üzere, yani bir meme dışında hiçbir değeri olmayan, hiçbir arkasında takımın olmadığı, bir use case, bir vizyon, bir kullanım alanı olmayan coinlerde para kazanmaya çalışıyordu. Buna biz spekülasyon diyoruz. Öteki ismi momentum, yani ivme, ivme yatırımı. İvme yatırımı nedir? Herkes bu yöne gidiyorsa ben de atlayayım. En sonuncu değilsem ben de kazanırım şeklinde. Bunlar güzel, net, tertemiz projeleri bir anda sapan hareketlere itecek. İşte price konusunda, yani fiyat konusunda yükselme, alçalma, delice sorunlar yaşatabilecek. Artı yatırımcılar içinde fazlasıyla dengesiz, beklenemeyen, unpredictable olaylara sonuç olacak bir devinim yaratıyor bunlar. Bundan uzak durma, durmalarını tavsiye etmek istiyorum herkese. En de sonunda köpek coin ile herhangi bir yere gidilecek bir hali yok. Elon Musk bizi kullanarak işte kendisinin regülatörlerle olan kavgasında yatırımcıları aracı olarak kullanıyor regülatörlere baskı yapmak için. O yüzden herkese söyleyeceğim şey, bu alan kalıcı. Bu alan burada. Bu alan yok olacak değil. Tamamen dünyayı değiştirecek. Bu hani biz ben ne desem de bu olacak zaten. Benim dışında olan bir olay. Bu noktada tabii ki zaman zaman hani o işte şunu yaptık, bunu yaptık, çok para kazanmış, işte şu şudur budur. Bu tip söylemleri her zaman için alacağız. Elbette ki köpek coin'e atlayıp oradan para kazanan insanlar olacaktır. Ama uzun dönemde sakin, düzgün bir şekilde ben buraya yatırım yapmak istiyorum diyen birileri varsa lütfen yatırım yaptıkları projelerin arkasında ne var, nasıl bir, bir vizyon yatıyor, o konuda araştırma yapmalarını rica ediyorum. Ve bütün hepimiz için iyi olacaktır.